Merhaba hanımlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere bu oyanın yapım aşamalarını anlatacağım. Kanalıma üye değilseniz kanalıma abone olmak için videonun hemen alt kısmında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Yazmamızın tığ battısını yaptıktan sonra ikinci sıramızda örümcek çekiyorum. Başına iki kez alıyorum tığın. bir, iki. Bakalım kaç kutucuk atlamışız. iki kutucuk atlıyoruz. bir, iki kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğa giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıp çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Çıkmış olduğum yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapatıp aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Ve sekizinciyi kutucuğun içinde kapatarak tamamlıyorum. İstediğimiz arayı iki motif arası istediğimiz arayı verene kadar bu işlemi yapıyoruz. İstediğimiz arayı verdikten sonra bu motifi kuruyoruz. Şimdi ben tekrar örümcek çekiyorum. Başına iki kez aldım. Bir iki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğa girdim. beş zincir çektim. Burayı sık iğne ile dolduruyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. sekizinci sık iğnemi kutucuğun içinde yaparak kapatıyorum. Şimdi onu buradan tutturma yeri yapmış olalım. Şimdi orta göbeğimiz için yapacağız. Yine örümceğimi çektim. Başına iki kez aldım tığın. Bir iki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğa girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkış yaptım. Şimdi bu orta göbeğimize bu ortayı yapmamız için biraz büyük yuva yapacağız hanımlar. Yani burada beş zincir çekip batıyorduk tepesine. Burada sekiz zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu sekiz zincirimi bu çubuğun içine girip kapatıyorum. Aşağı yedi tane sık iğnesi çubuğa, sekizinci kutucuk, kutucukta olmak üzere tamamlıyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. sekizinciyi kutucukta tamamlıyorum. Bu orta yuvası oldu oyamızın. Şimdi tekrardan örümceğimi çekiyorum. Aynı işlemi yapıyorum. iki kutucuk atladım. Üçüncüye girdim.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu çubuğa girdim. yedi sık iğnesi çubuğa olmak üzere sekizinci sık iğnemi kutucukta kapatacağım. dört, beş, altı, yedi ve sekizinciyi kutucukta kapatıyorum. Evet hanımlar, istediğiniz arayı bunları, bu çubukları yaparak verdikten sonra yine böyle ortaya sekiz zincirli tepesi olan bir çubuk yapıyorsunuz burası için. Şimdi motif kısmına geçelim. Evet hanımlar, sekiz zincir yaparak yuva yapmıştık bir tane çubuğumuza. Ona ikinci renk ipimi sabitliyorum. İpimizi sabitledik. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Başına bir kez alıyorum. Yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına bir kez alıyorum. Yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Araya iki zincir çekiyorum. Başına bir kez alıyorum. Yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına bir kez alıyorum. Yuvaya giriyorum. üç tane trabzan yapıyoruz. Araya iki zincir çekiyoruz. bir, iki. İçine giriyoruz. Yine üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki zincir çektim. İçine girdim. Tekrar üç trabzan yapıyorum. beş tane yuvamız olacak şekilde. Pardon, dört tane yuvamız olacak. beş trabzanımız. Üçlü beş trabzanımız olacak. bir, iki, üç, dört trabzan oldu. bir, iki zincir çektim. dört yuvalı üçer trabzanlı. Yani üç trabzan, iki zincir, üç trabzan, iki zincir olmak üzere dört tane yuvamız olacak arkadaşlar. Bakın dört tane yuvamızı elde ettik. Şimdi bu iple de işimiz bitiyor. Evet hanımlar, şimdi beyaz renk ipimi alıyorum. Kameramızı bir odaklayalım. Beyaz renk ipimi aldım. Şimdi bunun yanındaki bu çubuğumdan, tepesindeki pipirikten ipimi sabitleyeceğim.
Ben dediğim gibi kamera elimin üzerinde olduğu için kameradan görüntüyü alarak görüyorum. Şimdi başına iki kez tığın başına iki kez doluyorum. Burada yapmış olduğumuz yuvaların birinin içine giriyorum. İlk baştakine. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıp çıkıyorum. İki zincir çekiyorum. Başına bir kez dolayıp bu çubuğa giriyorum. İki kere de çıkıyorum. Bir, iki. Başına bir kez doluyorum, çubuğa giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına iki kez doluyorum, çubuğa giriyorum. iki, iki, iki alıyorum. Başına iki kez doluyorum, çubuğa giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. Şimdi araya bir tane zincir çekiyorum. Başına iki kez doluyorum. Buradaki yuvama geliyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. İki zincir çekiyorum. Başına bir kez doluyorum, yuvama giriyorum. İki kere de çıkıyorum. Başına bir kez doluyorum, yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına iki kez doluyorum, yuvaya giriyorum. iki, iki, iki. Başına iki kez doluyorum, yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Araya bir zincir çekip tığın başına iki tane alıyorum. Buradaki yuvama geliyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki. İki zincir çekiyorum. Yuvaya giriyorum. İki kere de çıkıyorum. Bir, başına bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına iki doladım, yuvaya girdim. iki, iki, iki. Başına iki doladım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Şimdi araya bir zincir, başına iki kez doladım. Buradaki yuvama, son yuvama giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıp çıkıyorum. İki zincir çekiyorum. Bu yapmış olduğum zincire yuvaya giriyorum. Bir, iki kere de çıkıyorum. Başına bir kez doluyorum, yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alıyorum. Başına iki doluyorum. Yuvaya giriyorum. iki, iki, iki. Başına iki doluyorum, yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Bir tane zincir çekiyorum. Buradaki pipiriğimden burayı kapatıyorum ve burayla da işimiz bitiyor. Evet hanımlar, son sıradayız. Son sıradayız. Şimdi bu pipirikten göbekteki ipimin renginden olan ipimi aldım. Pembemi.
bir, iki, üç zincir çekiyorum buraya sabitledikten sonra buradan hemen dibinden giriyorum. üç zincirimi kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu trabzanın ilk trabzanın tepesinden kapatıyorum. Pipirik yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Diğer trabzandan bir, iki, üç zincir çekiyorum ve diğer trabzandan kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir diğer trabzandan bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu ortadaki zincire batıyorum. Bir tane zincir çekmiştik. Oraya batıp kapatıyorum. Pardon. Tekrar üç zincir çekiyorum. Buraya geçiş yapıyorum. İlk buraya batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Trabzan tepesine batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir diğer trabzanın tepesine batıyorum. Yani buraya kadar bütün buradaki gibi buraya kadar batarak tamamlıyoruz. İşte hanımlar, üç zincir çektim, battım bütün trabzan, trabzanların üzerine pipiriklerimi yaptım. Sonra üç zincir çektim. Buradaki çubuğumun tepesindeki pipirikten kapattım. Bu kadar. Evet hanımlar, sonuç budur. Bence çok farklı bir oya oldu. Ben bunu geriden gördüğümde buralarını iğne oyası sanmıştım gerçekten. Çok güzel bir oya oldu. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim.